Selam arkadaşlar, ben Yusuf Aras Meşe. Burada çeşitli tavuk hayvan türleri göreceksiniz. İşte falan filan. Hadi videomuza geçelim. Ab- önce abone olup like atmayı sakın unutmayın. Hadi geçelim. İlk arkadaşlar etrafı göstereceğim. Burada tavuk var. Siz anladınız. Bunlar e, işte. Sonra burada köpek var.
Bir büyük fight yapıyorsun orada iki gün
Ee, işte böyle işte sonra şimdi de kapıyı açalım. Arkadaşlar asıl yere geldim. Karşınızda şöyle şurada baş tavuk yani horoz var. Pek yaklaşamayacağım.
Hadi dedik güzel.
Beni yok edebilir. Burada tavukların uyku yeri, yumurta olabilir.
Dediğim eve tarladayım yine babam
Pek de güvenli değil.
falan bir şey yapıyorduk galiba.
Şöyle
Size anlatmaya bu koyun şuymuş şuradan şöyle böyle böyle. Ben zaten ikinci hafta bağlantı kayınlamın yengesinin dediği anda bağlantıyı kopartıyorum, tamam mı?
şurada kendini büyük göstererek orada büyük oluyor bizim horoz.
Çünkü aklımda tutamam zaten yani.
Şöyle güzel bir ortam işte.
En son Hüseyin dedi ki babaanne ben bilmiyorum diyor.
Bildiğiniz kümes.
Bu nasıl öğrensin? Yeter anlatma şunu, seviyor anlatma.
Selam.
Hala da anlatırım.
Arkadaşlar burada koyun var. Hey. Gelsenize. Çok sinek var. Hey, ne yapıyorsunuz siz orada? Hey. Bana dönün. Ha, popo sallıyorlar ya. Of. Bu köpek pek de saldırgan görünmüyor. Sevimli. İçerisi de böyle toksik yine. Bak. Fight, boss fight atmaya çalışıyor ama gelmiyor. Arkadaşlar siz anladınız. İşte dışarısı böyle. Seni döverim.
Kaçalım mı? Şaka. Sana iPhone on dört aldım. Bana ne?
Hiç orta boy olan biraz da.
Ee, oh my god.
Gördün mü?
Hmm. Elma alabiliyor muyum?
Yok, annesi kakar. Annesi döver yani, <laughs> kakar demeyeyim.
Hı.
İçeri girdiler.
Hey.
Gel buraya aşağı istersen, bak buradan gözüküyordu.
Hı.
Bu en başta bizi tanımadığı için sinirlendi.
Niye?
Bağırdı bayağı.
Aa.
Ne oldu? Niye girmedin içeriye?
Çünkü anası beni öldürür.
Oradan çekemen zor.
Öldürmez. Kakar sadece.
Bak. Şimdik. Şöyle al. Denk getirip şuraya da netlemeyi bassak olur mu?
Hı.
Ah, aldı.
Oldu oldu. Bu kapıda ne olduğunu tahmin edemezsiniz. Açayım.
Sadece adamlar olarak kaldı. Onun bir adamı vardı orada. Kombinasyon.
Açılmıyor buraya yalnız. Heh.
Adamlar
E onlar da direkt tutuyor.
o zaman daha hiç o havuzlar falan yoktu. Açabildin mi?
Hayır.
Çek kendine doğru. Sonra o kancayı çıkart oradan.
Kancayı yukarı çek.
Yukarı doğru kaldır.
Ha.
Heh, işte yere atma lan onu. Hey.
Nereye?
Onu at oraya geri.
Ha. Tamam.
Heh. Tamam. Şimdi çek oradan işte.
Bismillahirrahmanirrahim.
Nerede
Oh my god.
Sağ.
Bakın. Burada inek var. Siz anladınız. Eh. Oyda.
Halk hayatı kendi.
Ne bakıyorsun?